Bilmiyorum. Alo. Alo.
Geliyor, sıkıntı yok abi.
Geliyor geliyor.
Okey. Önden Discord yazıp Discord'a katılabiliyorsunuz. Abi şimdi şöyle saatini de belirteyim. Bir dakika. Twitch duyurular kısmında Discord üzerinden ben bunu chat'e de şimdi sesli bir şekilde söyleyeceğim. Bugün abi saat sabah 10.37 civarında Discord üzerinden bir bildirim geldi EDRP'den. Tam Discord'a tıklayacaktım. EDRP Discord'um gitti bir anda. Discord'dan atılmışım veyahut banlanmışım. Neyse. Ne olduğunu merak ettim. Discord bug'a mı girdi? Mi 6 bot falan mı attı Ali abi olduğu gibi. Girdim abi biraz baktım. Ondan sonra bildirim geldi. Yani benim alamadığım hani bu öğrenemediğim uzaklaştırma bilgisi var ya Discord'da attığım şu an duyurular kısmına. Bunu başkaları başka bir yerden öğrenmiş ve özelden beni darladı. Kişiyi biliyorsunuz zaten, hiç şey yapmayın ama. Gerek yok. Ban sebebimiz abi 3. parti yazılım. Eğim. Evet, nasıl eğim diyoruz abi bilmiyorum yani klipler izlenmiş. Adminler öyle karar vermiş. Yorumlanamıyoruz. Yorumlanamaz zaten de adminin verdiği bir karar. Bir şey desek bile pek etki edeceğini sanmıyorum. Bir şey yazmayın. Saçma maçma yazmayın. Ya neyse gittim baktım ban sebebini öğrendim arkadaşlardan. Abi onu şey demedi Angel salla salla. Baktım abi ban sebebini öğrendim. Üçüncü parti yazılım. Lan dedim ne oluyor? Üçüncü parti yazılım hile direkt. Bildiğin hile. Sen FPS sıkıyorsun abi. Saçma salak konuşmasın. Abi şey ya. Evet FPS sıkıyorum. Nasıl FPS sıkıyorum? Niye FPS sıkıyorum? Abi bundan 3-4 ay önce benim yani 3-4 ay aktif olarak oynadığım bir sunucu. Sunucuda direkt silahı eline aldığında FPS moda geçiyordu. Bu bir script. Bunun scriptini geliştirmişler güzel bir şekilde. Silahı eline aldığında direkt FPS moda geçiyor ve böyle alıştık biz sunucuda. Hiçbir şekilde TPP'ye geçemiyordum. Arabada hariç. Drive-by'da atmak bilmiyorum. Çok şey oluyor. Evet, şimdi benim şaşırdığım konu şu abi. Yani bundan 2-3 ay öncesinde, hadi 2-3'te bir ay ya. Bir aylık bir illegal karakter.
Bir aylık illegal bir karakter. Abi şimdi hile kullansam şöyle diyeyim. Hile kullanmak istesem bundan bir ay önce Ateşcan'ın illegale başlamasında çoktan kullanırdım. Neden mi? 2-3 saat ben madencilik yaptım sabah saatlerinde, polisin olmadığı saatler. Sunucuda çok az kişi vardı. 4-5 kişi vardı. Girdim madencilik yapayım dedim. Ha kimse de şey yapmıyor. Aktif kimseyi bulamadım şehir içinde. Madencilik yaptım. 2-3 saat yaptım. Topladım topladım. En sonunda satışa gidecekken yol üzerinde abi beni soydular. Bildiğin yani 2-3 saatlik emeğini düşünseniz, 2-3 saat hiç kalkmadan bilgisayardan yorulmadan şey yapıyorsun ya. O zamanlar bir de bu güncellemede hani prosuz şey geldi ya, toplu bir şekilde yapabiliyorsun ya. Öyle bir şey yok. Yaptık. Adam beni soydu. Ben çıldırdım. Şakir'e dedim rolde. Abi dedim bunu bulalım bak ama maskesi var, tanıyamıyorum. Gitti yani. Adminlere özelden yazmayın. Evet yazmayın arkadaşlar. Kitle yönlendirme oluyor. Gerek yok. Şey yapın, salın ya salın. Neyse. Ondan sonra Ateşten illegale bulaştı abi. Madde X'in ilk günü Madde X'e gittim daha doğrusu. Birinci gün Madde X'e gittim. AP pistol ile iki kişi indirdim. Ondan sonra tepeden çatıdan birisi AK ile bana sıktı. Benim karakter de yani o riski göze alamadı. Direkt kaçtık şeyden X'ten. X'i de alamadık. Sadece aldığımız iki tane heavy pistol oldu. Heavy demişim. AP pistol pardon. Yani toplam 3 tane AP pistol. Abi üçüncü parti yazıldı diye bak geleceğim, tek tek açıklayacağım tek tek. Bir şey yapın, sakin olun. Bir chill modda takılın ya. Ya gene açarız yayın, anladınız mı? Dert değil o. Açarız Rainbow, Rainbow, Just Chatting izleriz bir şeyler. Dert değil o da. Abi daha önceden konuşulmadı mı bu konular? Senin 12 polisi vurduğun zaman da Emre abi Abi Emre abinin açıklama yaptığını ben bilmiyorum. Söylendi. Twitch üzerinden başka chatlerde izleyiciler söylüyordu. Ama gerçek mi doğru mu ben emin değildim. Emre abinin de bir suçu yok. Anlıyor musun? Yani o kadar şikayet geliyor demek ki benim vurmam hakkında. Şüphelenmiştir adam, izlemiştir. İzlesin eyvallah, hakkı yapar. Yapmaz değil, yapması lazım. Sunucu yönetiyor adam. Neyse ikinci gün Madde X'e gittim. Zaten o videoyu izlediniz. Biraz gömülmüşüz galiba. Neyse. Tommy Gun'la adamı aldık. İkisini de aldık çıktık. Sonra Şakirlerle illegal işe bulaştık. Ekip Madde X'ine gittik. Şahan, ben, Şakir 3 AP ile bir SMG, bir AK, bir de Tec 9 aldık. Açıktan gelen SMG'yi vurduk. Evet çok şey oldu. Dağınık geldiği için aldık bu arada. Şans aldık yani hiçbir şey yoktu. Eğimdik meyimdik bir şey yoktu. Şans aldık.
Neyse öyle ilerledi abi. Ekip X'leri salmadık. Bir iki yere vuruldum. O da FPS modda olduğu için arkayı göremiyorum. FPS modu falan sıktım. Bir dakika. Şahan da bayağı iyi, o da hile. Abi Şahan hile değil. Kimse hile olduğunu sanmıyorum ya, anlıyor musun? Roleplay'de hile bilmiyorum. Ya FPS sıkıyorsun abi, aim olsa neden FPS sıkısın, saçmalık. Yani bak ben sana TPP'de açarım şu an, anlıyor musun? Şu an girerim bir normal sunucuya, TPP'de sıkarım. TPP'de sıkarım bir fark anlarsın. Beni var ya kolsuz olarak şey yaparsın ya, ulan bu adam ateş mi dersin? TeamViewer diye bir şey var. Abi bak şimdi şöyle bir şey teklif edeceğim abi bak. Üzüldüğüm, darıldığım nokta şu. Ben EDRP mülakat için Ramazan'da 2-3 saat bekledim. Mülakat odasında beklemem gerekiyordu. Doğru, normal bir şey. Yani o kadar emek verdim, uğraştım, bir şeyler etmeye çalıştım, güzel roller çıkarmaya çalıştım, rol paslamaya çalıştım. Bilmem ne ona buna şunu verdim. Yayında bak, yayında niye oynamıyorum onu da söyleyeyim. Ben çok, yani siz beni Twitch yayından izliyorsunuz. N'ye basıp konuşuyorum ama o N'ye basmadığı zamanlar öyle bir rage geçiriyorum ki. Elimde 4-5 tane video var bunlardan rage geçirdiğim. Rage geçiririm. Orada sinirlenirim. O adama bir şey derim. O sekin olur. Kitle yönlendirme olur. Bu sefer çok erkenden ban yemiş olurduk ama ki geç olmadı. Yine aynı. Keşke açsaydım. Keşke açsaydım. Pişmanlık. Neyse. Abi demek istediğim şu. Yani keşke biraz konuşulsaydı ben anlıyor musun? Hani bilmiyorum yani direkt Discord üzerinden o Discord'a tıkladığım anda Discord'dan banlandım ben. Ben banlanma sebebimi kendim değil başkasından öğrendim. Ve bunu perma yedim. Evet, perma ban yedim. Ve bunu abi özelden başkaları çok alay edici bir şekilde. Evet Dwayne'in şimdi teklif edeceklerim abi şimdi ben 6V'ye o kadar KF uğraştı zamanda hala da uğraşıyor. Güzel bir sistem geliştirmeye çalışıyor. Güzel oynayalım, rahatça oynayalım. FPS olsun, altyapı olsun. İsim vermeyelim Chaplin. İsim vermeyelim. Gerek yok. Kitle yönlendirme oluyor. Yo, adminlere yazdım zaten. Adminlerden dönüş bekliyorum şu an. Adminlerin yani böyle bir şey yapması normal. Normal yani adam sen sonuçta adam vuruyorsun o kadar. X'te kaybetmediğin gün bir iki gün yani. Ki kaybettiğin gün pardon. Bir iki gün sen orada gidiyorsun. Adam vuruyorsun o kadar. Yani o adamlar düşünüyor, anlıyor musun? Abi isim vermeyin. Berk falan değil ya. Sallamayın, şey yapmayın.
Üçüncü parti yazılım eğim konusu. Eğimi birkaç kişiye daha söylemişler. Tartışılmış ve eğim olduğuna karar verilmiş hile olarak. Yani benim isteğim şuydu abi. Şunları teklif edecektim. Ben TeamViewer IP'mi vereyim, tamam mı? Yarın sabah işe gidiyorum. Ben 8'de 9'da işe gidiyorum. Marketim var biliyorsunuz. Sözlendim aynı zamanda. Kalkarım o saatte. Ya şu an veririm TeamViewer'ı, tamam mı? Saat 12'ye kadar, 1'e kadar istiyorsa bir gün arasın, istiyorsa bir hafta, istiyorsa bir ay. Ben bırakırım, açık bırakırım şeyi, bilgisayarı. TeamViewer'da tek tek saat saat istediğini yapsın, anlıyor musun? Arasın. Hani şu an darıldığım nokta bir dönüş olmaması. Keşke bir dönüş olsaydı. O kadar emek vermişsin sonuçta, hani uğraşmışsın, bir şeyler edinmeye çalışıyorsun. Şu- abi bak, şimdi üçüncü parti yazılımı kullanmak isteseydim, eğer ki hile gibi kullanmak isteseydim, hileyi kullanmak isteseydim, hile açıp kullanmak isteseydim yapardım. Yapmazdım değil. Bunu bir yerden bulur yapardım. Benim OC olarak kinlendiğim birisine ben bunu yapardım. Yani mesela atıyorum o madende soyulduğum gün var ya, madencilik yaptığımda. Orada çok kinliydim IC olarak. OC olarak da, fakat oyun yayında olmadığı için kimse bilmiyordu. Orada hile elimde olsaydı kullanırdım. Bulup onu. Anladın mı? Ama şey derdim yok. Anladın? Hileyi kullanayım, bir şey yapayım. Çünkü eee, bak çünkü yani şey olmuyor. Ne derler ona? Gerek yok. Yani herkes normal bir sunucu farz et. Bir de bu sunucuyu farz et. Hani insan ortamı önemli. Ortamları iyi, yavaş yavaş oturuyor sunucu. 3 aylık bir sunucu. Güzel yerlere geliyor. Güzel izleniyor. Güzel hype'lanıyor. İnsanlar bu sunucu sayesinde tik alan insanlar var. Yayınlarda daha fazla izlenen insanlar var. Beni mesela EDRP'den tanıdınız, değil mi? Doğru. Ben bu sunucudan şu an ekmek yiyorum. Ekmek yemiyorum. Para kazanmıyorum daha söylediğim. EDRP izleme zevkiniz şey yapmasın abi. İzleyebilirsiniz hala. Benden başka çok güzel yayıncılar var. Ali Çetinkaya var. Efendime söyleyeyim 1HP var. Bircan var. Tizi var. Çok fazla insan var. Ama darıldığım nokta keşke bir dönüş olsaydı. Keşke bir konuşulsaydı oturup. Yani bir şekilde çaresi bulunurdu diye düşünüyorum ya. Bir ortak yol bulunurdu. Hani ortak yolda bulmasın. En azından güzelce bir hoşça kal olsaydı, hani güzelce bir vedalaşsaydık. Bir yani kendimi şu an şey hissediyorum, anlıyor musun? Hani zorla hile kullanmışsın ama kimse sana dönüş yapmıyor ya. Direkt ortada hile olarak damgalanıyorsun. Yani bazı şöyle bazıları da var. Bu arada hoş geldin. Can hoş geldin.
Bak bazı mesela yayıncıların tekrarlarını izledim. Ateş hilesin abi, boş yapma. Peki. Chatler bıktırınca seni geri alırlar bunların. Abi sakın öyle bir şey yapmayın bakın. O kitle yönlendirme oluyor. Öyle bir şey yaparsanız hiç açılmaz. Yani açılacağı da varsa da açılmaz. Bu Cabbar'a da yapılmıştı. Free Ateş, Free Cabbar falan genel sohbet yazılmıştı. Yapmayın öyle bir şey. Hoş bir durum değildi. Ben de oradaki içerideyken şey yapmıştım. Bak bazı yayıncıların şeylerini izledim, kliplerini. Çok fazla tepki veren var benim hakkımda. Abi Cypher'a yaz. O çok abi şeyim yok. Kimseyle arkadaşlığım yok. Bir Bonnie var. Bonnie'ye yazdım. Emre abiye yazdım. KP yazdım. Bir de Kado'ya yazdım. Dönüş bekliyorum işte şu an. Belki yarın, belki yarından da yakın, belki hiç fark etmiyor. Abi böyle hiç dinlemeden, kanıtları olmadan bu anlamaları üzücü olmuş. Umarım çözülür, açsınlar banını. Bir yandan Matrix'e git izleyelim. Bak öyle bir şey sunsunlar bana, öyle bir seçenek, şey yaparım. Açarım yayın, dert değil. Sonra diyeceğim yine aç değilim şimdi. Neden özellikle Creeper'a sarılmış? Abi bu hani şey ya, Creeper patlatıyor ya bunu, düşman falan. Bizde dost düşman kalmadı. Herkes artık böyle olduk. Aga be. Ya İstanbul'sun zaten, gidin kafeye görsünler, kanıtsadan banlamak ne ya? Abi sanki ekranın ortasına sakız yapıştırın oynuyorsun, kusura bakma da. Bu sistemleri bu kadar saçmalamaz. Aa, şey yapmayın ya, sallayın. Dur Discord'u unuttum, özür dilerim özür dilerim özür dilerim. Cross kullan bak, Cross'tan yesem, Cross'u bırak bir rol hatasından yesem gıkımı çıkarmam. Perme versin, gıkımı çıkarmam. Meta, Arden, Median, NVL, NLR fark etmiyor. Rol hatasından yesem hiç şey yapmam. Sesimi bile çıkarmam ama ay kramp girdi dur. Ana ana ana. Ay yoruldum ya. Abi 200 metreden kafama kafama vuran diyenler var da bundan önce iskelede merkez soyam suya atlayam diyor. Bu aynı. Yani kanıt olarak birkaç video varmış abi. İnsanların kafasına headshot attığım için. Oradan direkt aim hack olarak artık ya da aim ne diyor adlandırılıyor bilmiyorum da öyle algılamışlar.
Yani bir şey diyemiyorum. Onun bakış açısı oradan bakıyordur adam. Haklıdır, anlıyor musun? O anki o adam rolde bir şey olmuştur ya da OS olarak bir şey olmuştur. O anki şeyi ruh hali iyi değildir. Bir anda tepki vermiştir. Yani ben bir şey diyemem. Ben şikayetçi de olmam. Arif salla diyorsun da senin kaçan zevkin bizim de zevkimiz kaçar. Abi ya benim zevkim kaçsa da bir şey olmaz ki. Siz gene izlersiniz birilerini. Yani izlenecek adam çok. Yılmaz'ı vurursan bana abi keşke. Abi alakası yok beyler. Öyle bir şey yok. Abi headshot vuran hile mi oluyor? Herif iyi oynuyor hile. Abi bak, ben eğer ki üçüncü bakıştan oynayıp böyle vursaydım %100 cross ya da hile dersi okey. Bunu anlarım. Ama hani benim kullandığım tarz belli. Nasıl sıktığım belli. Yani şey yapsanıza Ceyhun, Çağdaş, Toygu, Faruk abi. Sallamasınlar kimseye. Kitle yönlendirme olmasın. Direkt mesajlarını silin. Atıyorum işte Emre'ye vurunca böyle oluyor gibi yazıları silin. Gerek yok. Abi EDRP çok adaletliymiş abi. Hala sil mesela bunu. Gerek yok böyle bir şey. Abi bir şey yapmayın. Kötülemeyin. Gerek yok. Sağlık olsun diyelim. Dönüş bekleyelim. Umarım açılır yani. Biraz daha keşke beni arayıp yani beni arasa, bana mesaj atsa, ben ekran açsam, benim bilgisayarım tarasa. Öyle ondan sonra karar verse, bir yanda banlayıp Discord'dan atmak yani. İfade modunu kaldır Ceyhun. Şey yapayım. Sorular varsa sorular alayım. Yani adam da haklıdır. Bir yandan şimdi ne yaptığını bilemiyorum, anlıyor musun? O anki şeyidir. Mesela adam sinirlidir çünkü script yazıyor, bir şey yazıyor. Bir script'te bir hata oluşmuştur. O andan bir yandan mesela konu bana gelmiştir. Dayanamamıştır ya da. Olabilir. Yani kim vurduya da gitmiş olabiliriz. Abi bir seviyeye girip ateş eder misin? Neden? İnşallah, inşallah abi, inşallah konuşulur. Çatışmalarda belli oluyor Çar'ın karakterlerinden. Cross dedikleri Hivi'deki Holo mu? Ya Cross bilmiyorum yani 3. TPP olarak vurduğumu bir iki kere Hakan'ın yayında vurmuştum. O da merminin nereye gittiği belli değil. Kanıt sunabilir misin peki, yanlış anlam? Abi kanıt yani kanıt amaçlı. Ben şu an açsam gitsem birisine vursam gene aynı şekil. Ne fark edecek? Açarım, istiyorsan da vururum birisini ama o adamın rol zevkini baltalamış olacağım. Uzaklaştırma verseler haber vermese eyvallah ama banlanacaksa konuşulmalı. Yani ben de öyle düşünüyorum ya. Biraz banlanacaksa bir konuşulmalıydı, anlıyor musun? Ya banlansın dert değil ama konuşulmadan böyle bir şey olması sıkıntı.
Bak siz bu SV gir vur diyorsunuz ya, benim teklif edeceğim şey şu. Ben yayın açayım. Yayındayken madde X'e gideyim ya da polislerle çatışmaya gireyim. O anda sıkayım. Hem siz izleyin hem onlar izlesin. Berat hoş geldin. Umarım iletişime geçebilirsin yayın timleri gibi. Ya ben şu an hilenin nerede olduğunu şey aşağına özelden aradım. Gösterdim bilgisayarı tek tek hepsini. Dosya, FiveM'in de dosyası. Rainbow'un bak Rainbow'un bile dosyası. İçine girdim. Game settings'lerine girdim. Oyunun kodunu açtım. Yani o not defterini açtım. Oradan bile baktım. CTRL-F hack yazdım. Cross yazdım. Yani cross asistan çıktı, o da Rainbow'un bir şeyi. Cidden FiveM'de çalışan 3. parti yazılım var mı bilmiyorum. Neresi daha bunun bir kişinin olup yapabileceği bir şey olamaz zaten. Abi bir de sinirle bunu yapan varsa onun ya bence Twitch TeamViewer üzerinden PC'ni kontrol edip EDRP'de veya başka bir serverda seni izleyip onu öyle karar vermeleri. Bak bunu cross olayını ben önceki serverımda yaşadım. Admin aradı benim bilgisayarımı. Tertemiz çıktı. Benim istediğim de şu. Böyle bir şeyim varsa arayın abi bilgisayarımı. Ya da beni izleyin. Ben yayın açayım, izleyin beni yayını. Ya da Discord'dan kapatayım, sağırlaştırayım, izleyin beni şey yaparken. PUBG oyuncusu headshotçu adam oluyor. Abi PUBG oyuncusuyla alakası yok bunun. Önceki oynadığım sunucuda FPS script olduğu için 3-4 ay oynuyorsun, alışıyorsun mecbur. Polis oldum. Polisteyken adamlar sıkıyordu bize. FPS'ten sıkıyorsun, bir şeyin olmuyor. Banka soygunu yapıyorlar, çatışıyorlardı mesela. FPS'ten sıkmak zorundasın, bir şey yok. RP yapma isteyen varsa başka seviyelerde de izleriz. Abi başka seviyeler şimdi şöyle bir şey var. EDRP benim için ayrı bir yer. Niye? Ortamım var. Mesela ekip kurduk geçen günlerde. Pembe 2 diye. Erşen Demir abi var. Bu arada mesela çok fazla Demir abi biliyorum ismini öğrendiğimden beri. Karışıyorum çünkü. Şakir var. Sunucunun en başında tanıştığım adamlar. Malik dayı var. Güzel şeyler var. Güzel karakterler var tanıştığım, rol yaptığım. Hiç e-sporculuk yapmadım. Turnuvaya katıldım. Turnuvadan da 50-100 dolar falan kazanmışımdır yani. Bu da Rainbow turnuvası delek etmişlerdi bizi. PUBG'de vardı. Gerek şey değil yani. Evet, Emre abi hiçbir şekilde laf etmeyin abi. Emre abi hiçbir şekilde laf etmeyin. O adamın mesela dün biz Ekip X'teyken, bir dakika Berat. Dün biz Ekip X'teyken üzerine aramamız sorun oldu. Developer olarak düşün. Adam 12 saat yayın yapmış. Üzerine bir de kodlama yapıyor. Üzerine bir de sunucuda hata çıkıyor ve insanlar yayında rollerini aksatıyor, anlıyor musun? Çok sinir olur yani. Çok şey bir durum.
Abi ortam sakinleşsin. O ban konuşulur açılır. Cabbar da aynısı oldu ama sana denilen büyük bir suç. Yani kişilere laf edenler bana iyi yapmışsın. Ya benim istediğim abi şu an mesela yorgunum. Ben şey değil mi? Çalışıyorum. Akşam 8'de geliyorum. 9'da geliyorum. 11-12'de yatıyorum. Sabah erken kalkıyorum. Yani bu kadar yorgun gelip rolde oynuyorsam eğleniyorumdur. Ha bu yüzden biz silahları o wipe'de alamadık. Yani yine bekle şimdi diyeyim.